Anlatabiliyor muyum? Biz FETÖ'cü, hakim ve savcıların mağdur ettikleri insanların mağduriyetini gideremediğimiz için karşı taraf artık e, konuyu şeye getiriyor. Yani bunu çok çirkince bir kullanıma, edepsizce bir kullanıma kadar getirebiliyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? FETÖ'cü hakimlerle
Ve bu daha bir yirmi, çok özür diliyorum hocam. Daha bir yirmi yıl geçip o kadar ciddi mağduriyetler henüz yaşanmadı. Daha yeni yani yaşayacaklar belki.
ikinci gün, ikinci gün
O yaşanmadan alınan bir önlem. Evet, evet.
işte bizim yirmi yılda yapamadığımızı on, bizim yirmi yılda yapamadığımızı onlar iki günde yapmaya çalışıyor.
Yani acı olan tarafı bu dediğiniz gibi.
Bizim aslında sorgulamamız gereken konu bu. Yani ne zamanında cezaevinden çıkarabildik, ne cezaevinden çıktıktan sonra mağduriyetlerini giderebildik. Yani ifade edebiliyor muyum? Yani e, şimdi şöyle düşünün ya, benim o kadar çok hayat hikayesi var ki burada.
Yok yani
Benim bir müvekkilim cezaevine girdiğinde kız, iki kızı var. Biri bir, diğeri, diğeri üç yaşında.
evet. Geliyor sesiniz hocam. Devam edebilirsiniz.
Alabiliyor musunuz sesimi?
Alıyorum, alıyorum. Gayet iyi sesiniz şu anda.
Bir müvekkilim e, cezaevine girdiğinde iyi bir şirkette çalışıyor ve bugünkü koşullarda net bir şekilde ifade edebilirim. Aylık geliri on beş yirmi bin lira. Bugünkü karşılığı. Hayatını feda ediyor. Cezaevine giriyor. Girdiğinde iki çocuğu var. Biri bir, diğeri üç yaşında. yirmi iki yıl yattı cezaevinde. Çocuklarının büyüdüğünü göremedi. İlkokula gitti, yanlarında olamadı. Ortaokula gitti, yanlarında olamadı. Liseye gitti, yanlarında olamadı. Üniversiteyi okudu, yanlarında olamadı. Evlendi, yanlarında olamadı. Torun sahibi oldu. Torun sahibi olduktan sonra tahliye oldu. Şimdi çocuğunu bir yaşında bırakan e, adam o dönem baba. Ama tahliye olduktan sonra dede.